Gülseren, Gülseren, deli, Gülseren, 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 deli, Gülseren.
Ne oluyor burada? Ha? Utanmıyor musunuz kadına yaptığınızı? Ha? Terbiyesizler! O kulağını kopartacağım senin! Siz bir daha gelin bak buraya, ben sizi kıtır kıtır kesmezsem. Yap yap sen yap. O kolunu kopartmayan insan değil senin. Terbiyesizler. Abla! Aç benim. Ablacığım aç benim. Bak bakayım bana aradan.
Uygun değilim Gülderencim, sonra gel.
Ablacığım aç şu kapıyı, canımı sıkma sabah sabah hadi.
Su alıver bakkaldan, su bitti.
Tamam. Başka bir şey lazım mı?
Ah, su. Beklettim biraz, hoş geldin.
Ay hoş bulduk.
<laughs> Misafir beklemiyordum.
Aferin vallahi Egemen'e. Tertemiz ortalık.
Egemen dairede çalışıyor.
Çek şunları be abla.
Egemen dairede çalışıyor. Patronu çok memnunmuş. Yükselecekmiş işinde.
Biliyorum ablacığım, Ergin buldu o işi ona. Bırak artık bu numaraları, iyice şımardın artık.
Nasıl laflar bunlar? Rica ederim Gülderen.
Sen yat kalk da dua et. İnsan gibi çocuk oldu da. Hayır sen de azıcık gayret etsen, şunları bir yıkayıversen, ortalığı bir çekip çevirsen. Hastayım, ustayım. Tembelim demiyorsun da. Hem kendine hem o çocuğa eziyet. Bak kaç yaşına geldi hala senin kıçını toparlayacağım diye uğraşıyor.
Terbiyesiz!
Allah'ım be sabirim.